Sevgili dostlar, şehrin güney bölümündeyiz. Bu bölgenin çok rezalet bir yer olduğunu sizlerle defalarca paylaştık. Bu canların sığınacak hiçbir yeri yoktu. Kulübeler yaptığımızı söylemiştim. İşte on tanesini yaptık ve getirdik. Bu bölge yapmaya da devam edeceğiz. Bir ay boyunca buranın ihtiyacını karşılamak için her şeyi yapacağız. Bugün aramıza katılan misafirlerimiz var. Hakan Bey, Avusturya Viyana'dan hoş geldiniz. Kızıyla birlikte geldiler. Hilmi Hanım, Elif Hanım yine bizlerle birlikte bugün dördüncü, beşinci gün oldu. Bir hafta bizimle çalışıyorlar sağ olsunlar. Onlar da yurt dışından geldiler. İzliyorsunuz zaten. Şimdi mamalarımızı hazırladık. Götüreceğiz gölgede. Önce bebişlerimizi ve buradaki çocukları doyuralım. Sonra saha çalışmasına başlayacağız. Biraz sonra da aramıza katılan dostlarımız olacak. Buralar temizlenip ilaçlanacak ve kulübelerimizi yerleştireceğiz. Bebişlerimiz gezmeye de başladılar. Buraya göl kenarına kadar gelmişler. Dolayısıyla su sorununu da hallettik. Bu iki bebişimiz daha aşağıdan geliyorlar. Onları da burada doyuracağız. Tamam kızım. Onlar da bizim bebişler. Güzel kızım. Onları da burada doyuralım. Anneleriyle birlikte bu bölgeye gelsinler. Kulübelerimizi bu bölgeye yerleştireceğiz. Hepsini toparlayacağız. Biraz sonra temizliğe de başlayacağız. Şimdi buraya geliyorlar. Serinlemek için göle giriyorlar. Ama rezilliği görüyorsunuz. Maalesef. Bu şekilde. Bir kısmı tabii, hepsi değil. Gölün içerisi bile pislikle dolu. Toparlayacağız dostlar. Elimizden geldiği kadar. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bu bölgedeki bebişlerimizin yanına geliyoruz. Annemiz de yanlarında. Bulut'cum bırakalım. Hemen çekiliyoruz, onlar gelsinler. Evet. Hadi bakalım, afiyet olsun. Doyurun karnınızı. Bugün yoğurt, ekmek ve konserveyle güzelce hepsini doyuracağız dostlar. Hadi görüşürüz, biz çalışmaya başlıyoruz. Asaş Alüminyum'dan da iki araç dostlarımız geldi. Hep birlikte çalışmalarımıza başladık. Tam hızla devam ediyoruz. Bu alanı komple temizliyoruz dostlar, bakın. Berbat durumdaydı. Çok güzel olacak. Kimimiz taşları topluyor, kimimiz yani çöpleri, şişe kırıkları, aklınıza ne geliyorsa. Tümsekleri düzlüyoruz, çukurları kumlarla dolduruyoruz. Hava çok sıcak. Bulut olsa da. Şimdi ben de devam ediyorum dostlar. Burası çok daha güzel bir yer haline gelecek inşallah. Kulübelerimizin önce zeminlerini hazırlıyoruz, kumla dolduruyoruz. Şimdi gençler kulübeleri getiriyorlar. Bir kısmı da dinleniyor. Bu kadar malzeme kovalarla taşınıyor dostlar. Olduğu yere bırakalım, sonra kontrolünü yapacağız. İşte dostlar bu şekilde Artık çocuklarımızın kışın rahat edeceği yerlerde yavaş yavaş hazırlanıyor. Şimdi bu kulübemizi yerleştireceğiz. Yan tarafa doğru tesviye yaparak devam ediyoruz. Gençler merhaba, kolay gelsin. beş dakika istirahat edebilirsiniz. Dostlarımızın bir kısmı kum taşıyor. Kimi son kulübelerimizin yerlerini tesviyesini yapıyorlar. Bakın bu çocuğumuzu göstereceğim. Bu yenilerden. Az önce aracımızın peşinden çağırarak buraya getirdik. Kulübesini sahiplendi. Burası senin mi? <laughs> Güzel çocuk. Güzel çocuk, güzel çocuk. İşte kum sermemizin amacı da bu. İşte burada yatacaklar. Yine diğer arkadaşlar da kulübelerin üzerine brandaları çekiyorlar. Biz membran çektik ancak güneşte çok yumuşadığı için yırtılabiliyor, akma yapabiliyor. Garanti almak için üstlerine bir, biraz da branda çekiyoruz. Evet dostlar, kulübelerimizin kurulumunu tamamladık. Şimdi ilaçlamaya geçmeden önce İlayda kardeşimiz sağ olsun bizlere evde kendi elleriyle yiyecekler hazırlamışlar. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah beğenirsiniz.
Beğeniriz. Siz yaptıysanız beğeniriz. Şimdi önce biraz bir şeyler atıştıracağız. <laughs> Zaten arkadaşlar öyle iştahla bakıyorlar. <laughs> Hazırız. Biraz atıştırmalarımızı yapacağız. Daha sonra çalışmaya devam edeceğiz. Kulübelerimizin kurulumunu tamamladık. Şimdi çevreyi ilaçlamasını yapıyoruz. Bu sahada yıllar içerisinde onlarca canı kaybettik dostlar. Buralarda ölenler. O konuya fazla girmek istemiyorum. İşte sizler geri kalanını düşünürsünüz. Berbat bir yer demiştim. Te- temizliğini yaptık. Elimizden geldiği kadar tamamını ilaçlıyoruz bu çevrenin. Çünkü buralara yavrular da gelecek, anneler gelecek. İşte bu orman işlerindekini, bu bölgelerdeki doğum yapanları getirmeye çalışacağız. En azından bu bölge bari temiz olsun. Hastalıklardan kurtarmaya çalışıyoruz. Bir pompayı bitirdik. Şimdi tekrar hazırlayacağız ve temizliğe devam ediyoruz. Bu bölgemizdeki çocuklarımızın da evleri tamamlandı. Buraya on tane kulübemizi kurduk. Çevre temizliği yapıldı, ilaçlamalar yapıldı. Artık çocuklar da gelip yerleşecekler. Kışı rahat geçirecekler inşallah. Umarım buradaki kulübelere zarar vermezler. Eğer verirlerse biz inatla tekrar yapacağız. Ta ki huzur buluncaya kadar mücadelemiz devam ediyor. Bir sonraki adımımız yan tarafa bir on kulübe getirmek. Böyle on on devam edeceğiz dostlar. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Kulübe kurulum işlerimizi tamamladık. Şimdi bebişlerimizin ekmeklerini ve yoğurtlarını hazırladık şöyle güzelce. Onlar da buradalar. Hadi gelin bakalım. Gel gel gel. Gel gel gel. Hemen şuraya koyalım Bulut. Heh, tamam, konserveleri de hazırlayalım.
Hakan Bey, siz de iyi yoruldunuz. Allah sizden de razı olsun. İşte biraz serin çıktı, biz de rahatladık. Çocuklar da rahatladılar. Geldi biraz sabır, biraz hazır mamalı. Hazır güzellerim, hazır geliyor, geliyor. Gel gel gel, mamalar burada. Gel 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 gel. Gel gel, koş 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 koş. Oradaki konserve kokusundan yerlerini bulamıyorlar. Heh, hepsi geldi. Oh. Harikasınız. Şöyle afiyet olsun. Rahat rahat bol bol yiyin bakalım. Çocuklarımız yoğurtlarını, konservelerini yediler. Şimdi ekmeklerini veriyoruz ilave olarak. Çimenlerin üzerine bırakacağız. Buradan canı isteyen alıp yiyecek. <laughs> Aferin. Bakın ekmeğini alan gidiyor. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bunlar bizim farklı yavrularımız. yedi tane olması lazım. Üçü burada. Anneleri biraz ileride. Şimdi Bulut ilerilere bakmaya gitti. Anneyle uzaklaşmış da olabilirler. Biz bolca konserveleri hazırladık. Yine aynı şekilde yoğurtlar, ekmekler. Çocuğumuz da bizi takip ediyor. Her, her yerde yedi. Karnı tok. Hadi bakalım, afiyet olsun. Siz doyurun karnınızı. Bir tanesi daha çalıların içerisinden çıktı. Onu da getirdik. Anneleri de burada. Hep beraber karnından doyuruyorlar. Diğer kardeşlerine bakıyoruz sanırım. Sıcaktan bunu alıp bir yerlere girmişler işte, ne yapsınlar. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Bunlar da yeni bebişlerimiz, gezmeye çıkmışlar buraya. Ağaçların gölgesinde. Şu an uyuyorlar, döbüş yapıyorlar. Yine bir tanesini daha göstereceğim. Sen burada mısın kahverengi çocuk? Sen burada mısın? <laughs> Annelerinin mamalarını veriyoruz. Konservelerini. Bunlar daha küçücükler, gözleri açılmadı. Nereye, nereye, nereye? Yaramaz. Yine buraya annesine mamalarını da yedekledik. Hadi bakalım.
Görüşürüz. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun. Bu beyazlı yaramaz. Biraz uzağa gitmiş. Onu bulduk, getirdik kardeşlerinin yanına. O aç, acıkmış. Şimdi anne karnını doyuruyor. Yanlarına gelip bebişleri emzirecek. Bakın şu an süt arıyor. O yüzden biz fazla burada oyalanmayacağız. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım, anne gelecek şimdi. Görüşürüz. Buradaki yavrularımız çok güzel oldular dostlar. Balık gibiler maşallah. Hastalık da kapmadılar çok şükür. Nazar değmesin. Tamam tamam. Anneler de burada. Onlar da hemen ekmek, yoğurt, konserve ayırlı, ayarlıyoruz. Sabırsızlandılar. Tamam ya, sinirlenmeyin. Allah Allah, vereceğiz mamaları. <laughs> Bir tanesi kaptı hemen oradan. Bize hatırlayanlar vardır. Bir metreden fazla yaklaşmıyorlardı. Şimdi diplerine kadar geldiler. Bitirsinler, ondan sonra biz yine hazırlarız. İyice bir doysunlar. İşte bu kadar. Çok acıkmışlar. Şimdi biz uzaklaşınca anne de gelecek. Hadi afiyet olsun. İşte bakın. Bu yavrumuzdan üç tane olması lazım. Bir tanesi geldi. Bu arkadaşı buraya konserve ve yoğurt açtık. Annesi yukarıdan sesleniyor. Diğerleri sanırım anneyle mi gitti onu bilemiyoruz. Şimdi etrafa da bakacağız. Biz buraya bolca mama da yedekliyoruz. Aç kalmayacaklar. Hadi bakalım, afiyet olsun. Tam biz ayrılırken diğeri de geldi. Demek ki öbürü de gezmeye gitmiş, o da gelecek. Mamaları var. Sular zaten yakın, sorun yok. Hadi bakalım. Doyurun bebişleri. Bunlar bizim pireli bebişler. İsimleri öyle kaldı. İlk bulduğumuzda pirelenmişlerdi. Senin gözlerin açılıyormuş yavaş yavaş. He? Güzellikler. Anneleri dışarıda. Soner'le Bulut onları doyuruyor şimdi. Diğer bebişlerimiz şöyle hafif sağa sola dağılmışlar. Gel bakalım, gel bakalım. Seni yalavaş yalavaş. İşte buradalar yalamaçlar. Hadi geçin bakalım. Şöyle ben bir araya toparlayayım onları. İyi, sağlıklılar çok şükür. Sen ne güzelsin, toz mu oldu yüzün? Bir dahaki gelişimizde biz bunları bir pire ilacı daha yaptık mı sorun çözülecek. Sinirlenme, senin yuvan orası mı? Bakın içeride de var. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Annemiz de burada kabın içerisine bolca mamaları hazırlanmış. Konserveleri, ekmekleri, yoğurtları. O da karnını doyuruyor. Süt yapsın. Bebişlerin yanına gitsin, karınları doysun. Afiyet olsun benim kızım. Buradaki yavrularımızın yanına geldik. Ekmeklerini doğruyoruz şimdi. İki tanesi burada. Bu bizim kara kızımız. O da geldi. Tek yavrusu kalmıştı. Şimdi burayı hallettikten sonra ona bakacak, bakacağız. İnşallah yaşıyordur. Kızım. Hadi bebişim. Gel. Bunların da iki kardeşi daha olması lazım. Onlar da sanırım sağa sola dağıldılar. Şimdi burada biz mamalarını hazırlayalım. Karınlarını doyuralım.
Hocam hırsız var bu arada.
<laughs> Ekmeğimi çaldı.
Ekmeği aldı kaçtı.
Çok acıkmışlar. Hemen hazırlayalım.
Hırsız halletti.
Bir karınlarını bir doyursunlar. Mamalarını da yedekleyelim. Ekmekler, yoğurtlar hazırlandı. Şimdi üzerine de konserve açıyoruz. Anneler geldi. Yavrularının ikisinin de sesi uzaktan geliyor şimdi. Onlar da gelecek. Demek ki anneleriyle gezmeye gitmişler. Şu anne ağacın arkasında. Hadi bakalım. Doyurun şöyle döbüşleri, güzel olsun. Afiyet olsun. Sizlere anneyi de göstereyim dostlar. Kızım. İşte bir tanesi daha geliyor. Gel. Diğeri de orada, dördü de burada. Tamam, sorun yok. Bu annemiz de yiyor. Olsun. Karnını doyursun, biz yine ilave ederiz. Bolca mamaları var. Diğer annemiz de burada. Gel kızım sen, sen gelsene, gelsene. Gel, gel. Berrin Clark, Servet Enes, Ömer Polat ve Hakan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Çok şükür bebişimiz yaşıyor. Anne az önce karnını doyurmuştuk. Biraz yemişti daha doğrusu. Buraya kadar getirdi. Bebişimiz de burada. Bu ağacın altına sığınmışlar. Burada yaşamaya çalışıyorlar. İnşallah bu bebiş sağ kalır dostlar. Bir tane bebiş kaldı. Konserveleri verdik. Şimdi biz buraya mama da yedekleyeceğiz. Hadi bakalım. Afiyet olsun.